Evet, Barbunaki'den herkese günaydın, iyi pazarlar. Ee, dalış yapacağız bugün, serbest dalış. Yaklaşık iki saat bir gibi bir dalış planladım. Levrek mevsimi ama iki haftadır levrek gözükmüyor. Ee, biraz da ahtapot vurmayı hedefliyorum. Onun yanında bir şeyler varsa vurmaya çalışacağız. Ee, çok yavruları atmıyoruz zaten biliyorsunuz. Ee, çok çalkantı yok. Çok dalış havası değil. Ee, su da bulanık değil. Bu ara pek balık yapmıyor. Fark etmez, sporumuzu yapalım. on dört derece suda iki saat kadar yüzmeyi planlıyorum. Çıkışta görüşürüz. iki bir. Evet, herkese merhaba. Barbunaki'den ee, on dört kırk beş saat şu anda. Yaklaşık iki buçuk saat civarı falan yüzdük. Hava güneşli, su on dört derece. Ee, balık biraz açıkta. Yaklaşık on metreler, on beş metrelerde agoşonlar yaptım. bir dakikalık, bir dakika on beş saniyelik. Ee, pek bir şey yok yani. Birkaç tane kefal var, onları gördüm. Onun dışında bir tane levrek vardı. Ona da şansımıza kısmet ıska attık levreğe. Bir kilo civarı bir şeydi. O da on beş metre falan. Yani balık açıkta. Kıyıda balık yok. Açıklarda agoşanlar falan. Soğuk su tabii, çok nefes tutamıyoruz ama fena değil. Yine sportif bir dalış oldu. Bugün yine nevalimizi aldık. Şöyle iki tane ahtapotumuz var. Bir orada bir burada. Bir tane de kefalimiz. Tavalık. Bir tane de bacak. <laughs> Bacağı bırakmadık. Yani ahtapotumuzu yine aldık. Yine limitler dahilinde. Güzel, gördüğünüz gibi şöyle. İkisi bir buçuk kilo.
Evet, herkese merhaba. Barbunaki'den. Bugün dalışımızı yaptık. E, biliyorsunuz iki tane ahtapot, bir tane de böyle bir e, kefal vurdum, sarı kanat. E, pardon, sarı, sarı kulak kefal vurdum. E, onu doğal böyle otlarla kara tavada böyle kendimiz yiyeceğimiz kadar güzel bir e, yemek yapacağım sizler için. İlk önce sarımsakları ve soğanları e, zeytinyağında kavurduktan sonra üstüne e, kayalardan topladığım kaya koruğu e, otlarından e, içer, içerisine birazcık aroma versin diye koydum. Sonra kefalleri de tam üstüne attım, bir sıcak su e, ve e, yabani radikalardan topladım yine doğal. Onlarla harmanladım. Güzel bir e, kefal pilaki olacak. Tamamen doğal ortamda. Bunları böyle her zaman evde yiyemeyiz. Harika kokuya bakar mısınız? Mis gibi doğa kokuyor. Biraz önce kefali vurdum. Otları doğadan, dağdan topladım. Daha ne olsun. Birazdan afiyetle yiyeceğiz. Evet, doğal kefal pilakimiz hazır. Kefal birazdan yarım saat önce sudaydı. Güzelce temizledik. Güzel harmanlı otlarla e, pilakimizi yaptık. Tadına bakalım şimdi nasıl olmuş. Şöyle suyuna kaya koruğu ve radikanın müthiş aroması ve biraz da kefalden alalım. Uf, şuna bakar mısın, ne güzel pişmiş. Dağılıyor bak. Şöyle alacağım. Evet, harika. Böyle bir lezzet yok. Perfecto. Grande. Mükemmel. Poli oraya. Poli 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 oraya. Evet dostlar. İstanbul'da, Ankara'da falan yaşamayın. Atın kendinizi deniz kenarına. Burada ortam çok güzel. Görüşürüz.